Selamlar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bu video içerisinde sizlere LoL ve T F T on iki nokta sekiz yama notlarından bahsediyor olacağım ve gelmesini beklediğimiz değişiklikleri sizlere aktarıyor olacağım. Tabii bunlar gelmesi kesin olarak beklediğimiz şeyler ama değişiklik de gösterebiliyor. Kimisi gelebiliyor, kimisi gelmeyebiliyor, kimisi yama geldikten sonra gelebiliyor. Kimisi de asla ama asla bu yazdıkları gibi değişikliklere sahip olmayı farklı değişikliklerle birlikte de gelebiliyor dostlarım. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu yama en çok beklediğimiz şey Swain ve Olaf'taki rework'lerdi. Bunların videosunu da çekmiştik, hatta kanalda da izleyebilirsiniz. Bunlar gelmesi beklenen şeyler ama gelmeme ihtimalleri de oldukça yüksek. Yani değişiklikler tatmin etmemiştir. Sonuçta şu an daha P B sunucusunda test ediliyor. Hala daha test edilmeye devam ediyor. O yüzden yama geldiğinde gelmemesi de muhtemel olan ikili diyebilirim. Bu arada yamada e, yanlış bilmiyorsam ayın yirmi yedisinde çarşamba günü tüm sunucularda olacak ve rahat bir şekilde sizler de güncellemenizi sabah saatlerinde yapıp oyuna girebileceksiniz. Gece saat beş civarında falan yama geliyor. Bunu da hatırlatmak istiyorum sizlere dostlarım. Genelde bunu bilmeyen, merak eden arkadaşlar oluyor. Onlar için yanıtlamış olayım. İlk etapta LoL için geçerli olanlardan bahsediyor olacağım. Bu kısmı merak etmeyen arkadaşlar videoyu ileriye sararak T F T kısmında izleyebilirler diyorum. Hemen buff'larla başlıyorum. Mordekaiser arkadaşlar bir güzel bir buff almış. Güzel diyemeyeceğim. Mordekaiser zaten güçlü bulduğum bir karakterdi. Tek eksiği mobilitesiydi. Mobilitesiyle birlikte artık kaçışınız olmayan bir şampiyona dönüşecek kendisi. Uzun zamandır nerf yemiyordu. E, aksine en son buff aldığıyla kalmıştı. Hatta iki üç yama üst üste buff almıştı. Daha sonrasında uzunca bir süre karaktere ellenmemişti. Şimdi karaktere tekrardan bir buff geldi ve pasif hareket hızı yüzde üçten arkadaşlar artık bir, altı ve on birinci seviyelerde yüzde üç, yüzde altı ve yüzde dokuz olacak şekilde artıyor. Bilginiz olsun dostlarım. Yani bir level'da yüzde üç, altı level olduğunuzda yüzde altı, on bir level olduğunuzda yüzde dokuz hareket hızı kazanacaksınız. Bu gerçekten çok çok fazla olabilir. Pasifiyle birlikte sizi sürekli rahatsız edecek, kaçılması mümkün olmayan bir şampiyona dönüşecek Mordekaiser. Vladimir'in temel zırhı yirmi üçten yirmi yediye çıkartılmış. A D şampiyonlara karşı güçlü olmasını istiyorlar karakterin. Daha rahat bir şekilde, etkin bir şekilde oynanabilmesini istiyorlar. Bu noktada yine koridor aşamasında erken oyunda rahat bir nefes alacaktır. Poppy'de de bir değişikliğimiz var. Ona da bir buff geliyormuş. Epeydir Poppy'ye de ellenmiyordu biliyorsunuz. Ee, E U S'te oynarken çok fazla Poppy oyuncusu görmüştüm ama T R'de gerçekten Poppy sevilmiyor. Bakalım bu değişiklikten sonra belki T R sunucusunda da sevilmeye başlar. W'sunun bekleme süresi yirmi dört ila on altı aralığından yirmi ila on iki aralığına çekilmiş. Bu gayet önemli bir değişiklik. Hem baskın atarken hem sağdan sola herhangi bir yere rotasyona giderken koridor aşamasında her türlü işinize yarayacak bir yetenek ve bekleme süresi kısaltılmış. Ultisinin basıp çekme havaya savurma süresi sıfır nokta yetmiş beş saniyeden bir saniyeye çıkartılmış. Yine bu kafa kafaya dövüşlerde, rakibinizi uzaklaştırmak istemediğiniz dövüşlerde çok çok etkili.
Fırlatma hızı iki binden iki bin beş yüze çıkartılmış. Fırlatma mesafesi de iki bin dört yüzden üç bin dört yüze çıkartılmış. Yani siz Baron pitine girmek isteyen veya Ejder pitine girmek isteyen birilerini çok rahat bir şekilde uzaklaştırabileceksiniz. Ve çok çok uzak mesafeyle uzaklaştırabileceksiniz. Ve ulti iade etme bekleme süresi de otuz saniyeden on beş saniyeye düşürülmüş dostlarım. Bu da yine gerekli olan değişiklikti. Bununla birlikte Poppy'nin daha sık vadede olduğunu görebiliriz. Sejuani'ye bakacak olursak pasif bekleme süresi on iki saniyeden seviye başına on iki ile altı saniye olacak şekilde düşürülmüş. Bu da yine Sejuani için çok çok önemli değişikliklerden bir tanesiydi. Fiddle'ın W şampiyonlara göre iyileştirmesi yüzde otuz ila yüzde elli aralığından yüzde otuz ila yüzde yetmiş aralığına çıkartılmış. Fiddle'ın da yine kolay kolay ölmediğini göreceğiz. Gerçekten çok çok sıkıntı. Ee, bu değişiklikler karşısında durulması çok zor değişikliklere benziyor. Özellikle Poppy, Fiddle e, ve Mordekaiser benim için korkutucu gözüktüler. Zoe'ye bakacak olursak Zoe de bufflanıyormuş. Zoe'nin Q'sunun mana bedeli elli ile yetmiş aralığından kırk ile altmış aralığına çekilmiş. Yani bu koridor aşamasında çok rahat ettirecektir. Zaten late game'de manası çok çok düşük olduğu için hissetmiyorsunuz bile bu mana değerlerini. Ultisinin mana bedelini de elliden kırka düşürmüşler dostlarım. Yine dediğim gibi erken oyunda çok çok işine yarayacak değişiklikler bunlar Zoe için. Kassadin'e gelecek olursak Q'sunun sağladığı kalkan kırk ila yüz altmış ve yetenek gücünün yüzde otuzunu alıyorken artık altmış ila yüz seksen ve yetenek gücünün yüzde kırkını alacak şekilde değiştirilmiş. Pasif kalkanı neredeyse hissetmiyordunuz Kassadin'in, bu noktada gayet güzel Kassadin'in kalkanına bir değişim getirilmesi. Tabi bu çok absürt değerlere çıkabilir çünkü yetenek gücüne bağlı olacak şekilde artıyor. Birazcık da korkutucu gelmedi değil. Vel'Koz'a bakacak olursak Q'sunun yetenek gücü oranı yüzde seksenden yüzde doksana çıkartılmış ki ben Vel'Koz'u seven birisiyim. Ee, bu açıdan gayet güzel. E, mana bedelini düşürseler yeteneklerinin daha kafi olurdu. Destek rolünde oynarken çünkü minyonları siz kesmiyorsunuz. Mana iadesi kazanamıyorsunuz. Bu da haliyle Vel'Koz'un sorun yaşamasına sebep olabiliyordu ama e, bu da gayet güzel. Q'nuzu isabet ettirebilirseniz karşılığını çok güzel bir şekilde alacaksınız. Xerath'a da yine bir buff gelmiş arkadaşlar. E'sinin sersemletme aralığı sıfır beş ila iki saniye arasındayken sıfır yetmiş beş ila iki yirmi beş olarak e, mesafeye göre olacak şekilde değiştirilmiş. Gayet e, güçlü bir değişim. Eğer E yeteneğini tutturabilirseniz çok büyük tehlike yaratabileceğiniz anlamına geliyor dostlarım. Sylas'a bakacak olursak Sylas da yine bufflanıyor bu yama. Gereksiz e, gördüğüm şeylerden bir tanesiydi. Yani ne gerek vardı bu kadarına. Ultisinin bekleme süresi yüz yetmiş kırk saniye aralığından artık seksen elli beş otuz saniye aralığına düşürülmüş. Yani şu otuz saniye nedir ya geç oyunda? Zaten bekleme süresinde azalma eşyaları alıyorsunuz karaktere deli gibi. Yani bunun yirmi saniyeye falan düştüğünü siz, size rahatlıkla söyleyebilirim. Yani Poppy'nin ulti iade etme süresi on beş saniye, Sylas'ın otuz saniye genel karakterin ulti kullanma süresi. Yani öyle bir şey mümkün mü ya?
Ezreal'a bakacak olursak ultisinin bekleme süresi yüz yirmi saniyeden yüz yirmi, yüz beş, doksan saniye olacak şekilde yine altı, on bir ve on sekizinci seviyelerde azaltılacak şekilde düzenlemişler. Gayet güzel. on birinci seviyeden itibaren rahat etmeye başlıyorsunuz. Bu değişiklik de yine Ezreal oynayanlar için güzel olacaktır. Ki öte yandan, e, her yetenek isabet ettirdiğinizde bekleme süresi de azaldığı için daha bir tatlı. Tristana'ya bakacak olursak seviye başına kazandığı saldırı gücü oranı üç nokta üçten üç nokta yediye çıkartılmış. Yine geç oyunda tam bir hiper carry'e dönüşmesini istiyorlar ve böyle bir buff da Tristana adına iyi olmuş. Yine de bir değişimimiz var. Yine o da bir buff almış. W'sunun sersemletme süresi bir ila iki saniye aralığından bir nokta yirmi beş ila iki nokta yirmi beş saniye çıkartılmış. O bilgisayarın ekranına vurmuş. Bu da Jhin için önemli ve güzel değişikliklerden biriydi. Kombolamanızı çok kolaylaştıracaktır. E'sinin bekleme süresinde yirmi sekiz ila on altı saniyeden yirmi dört ila on dört saniye aralığına çekmişler. Jhin için de mutlu edici bir haber. Bard'a bakacak olursak bak Bard'ın ihtiyacı var, anlıyor musunuz? Görmüyorsunuz çünkü karakteri görmek istiyorsunuz. Bu noktada da pasif Mijin hasarını otuz ve on iki saniyede Mijin için artık otuz beş on dört saniyede Mijin için yapmışlar. W'sun can yenilemesinde elli beş ila iki yüz on beşten altmış ila iki yüz kırk arasına çekmişler. Yine bu da gayet güzel. İyileştirsin, hatta bunu birazcık da arttırsalardı keşke, altmış beşe falan çıkarsalardı. Daha rahat edebilirdi diye düşünüyorum. Yine, e, tercih edilir mi? Evet, tercih edilir. Late game'de çok çok rahat ediyorsunuz ama late game'e çıkmanız mesele burada. Öte yandan nerflere gelecek olursak Soraka biliyorsunuz. Soraka'yla tek bir hesabı sıfırdan plata kasmaya çalışıyorduk West'te ve bu noktada da Soraka nerflendi. Bu bizim için üzücü bir haber oldu. W'sünün iyileştirmesi yüz ila iki yüz kırktan ve yetenek gücünün yüzde yetmişini alıyorken artık yüz ila iki yüz on ve yetenek gücünün yüzde altmış beşini olacak şekilde azalttılar. Gerçekten çok fazla iyileştiriyordu. Çok çok aşırı büyük bir nerf sayılmaz ama hissedeceksiniz bu nerf'ü, onu söyleyebilirim. Jinx'e bakacak olursak temel can değerini altı yüz ondan beş yüz altmışa çekmişler. Gerekliydi, erken oyunda o kadar fazla can barına gerek yok. Öte yandan Xayah'ın Q'sunun vermiş olduğu hasar kırk beş ila yüz yirmi beşten kırk beş ila yüz beşe çekmişler. Bekleme süresi de on ila altı saniyeden on ila sekiz saniye arasına çekilmiş arkadaşlar. Bilginiz olsun, bunlar da gelecek olan nerfler. Yani şu nerflenen şampiyonlara bakın, şu bufflanan şampiyonlara bakın. Gerçekten yorum yapamıyorum. Kai'Sa gerekli bir nerf vardı kendisine. Bu noktada da pasif olarak eksik can oranına göre verdiği hasar yüzde iki buçuk ve yüz yetenek gücüyken artık yüzde beş ve yüz yetenek gücü olacak şekilde değiştirildi. Öte yandan W'sunun yetenek gücü oranı yüzde yetmişten yüzde kırk beşe çekildi. Bu çok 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 büyük bir nerf. Ve ultisinin yetenek gücü oranı da yüzde yetmiş beşten yüzde yüze çıkarttılar. Hani bir dengeleme gibi duruyor ama açıkçası şu zaten nerflendikten sonra Bir dengelemenin manası yok. Nişancı olarak oynayacaksanız oynarsınız ama A P B build ile karakteri oynayamazsınız dostlarım. Bilginiz olsun. Bunlar LoL için geçerli olan değişikliklerdi. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi, tatmin edici buldunuz mu? Neleri beğendiniz ya da neleri beğenmediniz? Bunları yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Ufaktan da T F T için geçerli olan değişikliklere bakmak istiyorum sevgili dostlarım. Gelelim buraya. Şimdi dostlar ilk etapta iki paralık ünitlerden Zilean'ın e, o saldırı hızı azaltması yüzde yirmi beş, yüzde otuz beş, yüzde elliden yüzde otuz, kırk ve elli olacak şekilde değiştirilmiş. Gayet güzel, atak speed'i artık daha fazla azaltıyor. Öte yandan Ekko'ya bakacak olursak onun da e, yeteneğin e, saldır, yani yine saldırı hızı azaltması e, yüzde yirmi beş, yüzde yirmi beş, yüzde otuz beş iken yüzde yirmi, yüzde yirmi, yüzde otuz olacak şekilde değiştirilmiş. Ee, öte yandan Gangplank'in e, hasarı yüz yirmi, yüz altmış, iki yüz yirmi beş iken yüz on, yüz altmış, iki yüz yirmi beş olacak şekilde düşürülmüş. Yine bir level Gangplank'ten bir ekmek yemeyeceksiniz ama iki level zaten kullanıyorsunuz. Bir level kullanmıyorsunuz karakteri ya da taşıyıcı olarak oynuyorsunuz. Çok önemli bir değişim değil. Braum'a bakacak olursak Braum'un hasarı yüz, iki yüz, altı yüzden yüz, iki yüz, yedi yüz elliye çıkartılmış. Yani üç level bir Braum yapacak olursanız haritada kaos estirebilirsiniz. Kha'Zix'in e, yetenek hasarı yüz doksan beş, iki yüz, iki yüz yirmi beş iken tabi bunlar yüzdelik olarak yüzde yüz seksen, yüzde yüz seksen beş, yüzde iki yüz altmış olacak şekilde üç level Kha'Zix'i deli gibi bufflamışlar. üç level yaparsanız karşılığını çok güzel alacaksınız ama e, bir ve iki level'ını çok fazla nerflemişler. Renata'ya bakacak olursak yine onun da yeteneğinin e, hızı yüzde on beşten yüzde yirmiye ve yetenek hasarını kırk altmış beş iki yüz yirmiden kırk altmış beş iki yüz kırka çıkartmışlar. Bu noktada yine geç oyununa Renata'nın buff geldiğini söyleyebiliriz. Vi'ya bakacak olursak yetenek hasarı yüz yirmi beş iki yüz dört yüz elliden yüz yirmi beş iki yüz beş yüze çıkartılmış ve e, sağlamış olduğu kalkanla, yeteneğin sağlamış olduğu kalkanla iki yüz yirmi beş üç yüz yirmi beş yedi yüz elliden iki yüz yirmi beş üç yüz yirmi beş sekiz yüz elliye çıkartılmış. üç level yap sana karşılığını vereyim diyor karakter. Jinx'e bakacak olursak beş paralık ünitlerden devam ediyoruz. E, roket hasarı iki yüz yirmi, iki yüz otuz ve sekiz yüz seksen sekiz iken iki yüz on, iki yüz yirmi, sekiz yüz seksen sekiz olacak şekilde nerflenmiş. Jinx de artık böyle çok göze çarpacak bir hurdacı olmayacak. Öte yandan genel e, karakter değişimlerinden ziyade genel kompozisyon değişikliklerine bakacak olursak e, kimyasalların arkadaşlar can yenilemesi yüzde dört, yüzde yedi, yüzde on ve yüzde on sekizden yüzde beş, yüzde sekiz, yüzde on üç ve yüzde yirmi olacak şekilde arttırılmış. Enchanter'ların e, iyileştirme ve kalkan boostları yüzde yirmi beş, yüzde kırk beş, yüzde yetmiş ve yüzde yüzden yüzde yirmi beş, yüzde elli, yüzde seksen ve yüzde yüz on olacak şekilde çok güzel bir şekilde bufflanmış. Hextech'lere bakacak olursak kazanmış oldukları kalkan yüz, yüz otuz beş, iki yüz elli, üç yüz elliden yüz, yüz elli, iki yüz yetmiş beş, üç yüz yetmiş beşe çıkartılmış. Yine ihtiyaç vardı Hextech'lerin tercih edilmesi için, gayet güzel. Mutantlara bakacak olursak E, Sibernetik'ten kazandığı can dört yüz elli dokuz yüz bin üç yüz elliden dört yüz elli sekiz yüz bin iki yüz elliye düşürülmüş ve öte yandan sağlamış olduğu saldırı gücü ve yetenek gücü oranı da e, yine eğer denk gelecek olursa tabi e, yirmi otuz kırktan on sekiz yirmi beş otuz beşe olacak şekilde düşürülmüş. Dostları mutantları da burada darbe vurmuş olmuşlar. Hurdacılara gelecek olursak yine onların da kazanmış oldukları kalkan yirmi kırk altmıştan yirmi otuz elli olacak şekilde azaltılmış. Hurdacıları da epeyce bir görmeyeceğimizi söyleyebiliriz. Syndicate'lere bakacak olursak zırh ve büyü dirençleri elliden elli beşe çıkartılırken yedi Syndicate'in vermiş olduğu bonus da yüzde elliden yüzde elli beşe çıkartılmış. Tekrardan o eski meta'ya geri dönüyoruz, Syndicate metasına. Ee, oynanılır olacaktır. Hoş, iyi haber. Bence gayet güzel. Oynanmasını da istiyordum. Ahri kompu geri dönüyor diyebiliriz. Eşyalara bakacak olursak arkadaşlar, e, sonsuz kış saldırı hızı e, yavaşlatması yüzde yirmi beşten yüzde otuza çıkartılmış. Donmuş yüreğin yine saldırı hızı yavaşlatması yüzde otuz beşten yüzde otuza düşürülmüş. E, Civalı kuşağınki ise arkadaşlar, Radiant olanınki ise sağlamış olduğu saldırı hızı yüzde kırk beşten yüzde elli beşe çıkartılmış dostlarım. Bunlar da T F T değişiklikleriydi. Genel olarak gördüğünüz gibi değişimler bu şekilde. Bu yama bayağı dolu dolu bir yama olmuş diğer yamalara nazaran. Bayağı bir değişim bizleri bekliyor. Sizler ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında? Beğendiniz mi? Beğenmediniz mi? Neleri beğendiniz ya da neleri beğenmediniz? Bunları yorum olarak belirtirseniz çok sevinirim. Videoları beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Devamını istiyorsanız beğeni ve yorum bırakarak bunu bana belirtebilirsiniz. Tekrardan izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.